Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet. Evet. Hayır. Ya, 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 ya.
<laughs> Ne yapayım?
Telefonu düşürürüm lan.
Yok. Ben senin tabletini alıp dizimle kırarım.
Ben de sen bunu.
Şeyimi kırarım lan. Ben senin babanın telefonunu kırarım.
Benden de. Tövbe. Ya bitti, bir şey bakıyorum.
Ee, bu ne bakıyor acaba?
Bunu şey ettireceğim. Oldu.
Ya Bibi bye bye.
<laughs> Ya Rabbi. Ya şunun yine başını şu bir bay bay ya.
Bibi bye. Bibi bye bye.
Ne oluyor burada? Halim tişörtünü al oğlum.
Bibi bye bye.
Arabada kalmış. Ee, evet evet.
Bibi bye.
Dur oğlum, dur oğlum.
Haydi.